Geldiğiniz için. Konuya gireceğim ama yani daha doğrusu konularımıza girmeden önce hem sizlerle hem de izleyicilerle bir şey paylaşmak istiyorum. Hazır burada Grafi 2000 ekibini de görmüşken animasyon ustaları demek istiyorum. Hasan Çimen diye bir kardeşimiz Kayseri'de yaşıyor ve 18 yaşında, yeni girdim diyor bana, Facebook aracılığıyla ulaşmıştı. Stop motion'la başlayarak bu işe gönül vermiş, animasyonlarla uğraşıyor ve önümüzdeki yıllarda da tek hayalinin, tek yapmak istediği şeyin bu olduğunu belirtiyor ve bu işten çok zevk alıyor. İşte Disney'in filmlerinden etkilenerek bu işe girdiğini söylüyor ve bana ya 20 saniyelik bir animasyonunu gönderdi Hasan Çimen. Kayseri'den beni izleyen bir kardeşim ve bu işlere çok gönül verdiğini daha doğrusu anladım. Yani samimiyetini anladım. Ve orada, burada, bu ekranda onun bu yaptığı işi sizlerle paylaşmak istedim ve biraz da animasyon konusuna girmek istiyorum gerçi sizinle de. Önce Hasan Çimen'in yaptığı bir işi izlemek isterim. Sayın seyirciler, çok kısa bir animasyonumuz gelecek. Bakalım Hasan Çimen neler yapmış ve neler hedefliyor. Bizden ayrılmayın. Çok kısa animasyonu izledik.
Evet.
Can abi, tabii Grafi 2000 dedik.